Cemreler düşerken bir bir yeryüzüne, hasret kar olup yağdı canımın üzerine. Her sabah dünya gülümserken güneşine, özlemin bulut bulut doldu gözlerime. Günler sensiz koparmakta ömür yapraklarımı. Koparıp atmakta maziye, okumadan satırlarını. Kimse bilmez yüreğimdeki hasretin sancısını. Sensizken benimle paylaşır mısın rüyalarını? Seher yeli olsam Medine'nin sabahlarında, seni arayıp bulsam gül kokan o sokaklarında. Sonra sarılıp boynuna sımsıkı kalsam kollarında, esip gitsem sonsuzluğa, kokunu da içime alıp da. Gül kokunu almak için beklerken solsam başucunda, rüyalarına girebilmek için uyuyup kalsam göz ucunda. Kölen olup emirlerini beklerken ölüp kalsam ayak ucunda, bana da küçücük bir yer olduğunu bilsem gönül ucunda. Deniz gibi senin özlemini bağrımda saklıyorum. Hasretinin kayalıklarında yüreğimi parçalıyorum. Ölüm hızla gelirken bana ömrümü sana saklıyorum. Rabbimden af ümid edip cenneti kokunda bekliyorum.